E, bu alanda e, Türkiye'nin en huzurlu, en güvenli şehirlerinin başında geldiğimizi e, bilginize sunuyorum. Bu başarıda e, Kırklareli halkının bizimle işbirliği yapması, Kırklareli halkının e, suç ve suç örgütlerine karşı duyarlı olması, e, bize zamanında bilgi vermesi, yüz on iki acil çağrı merkezimizi devamlı kullanarak bize bilgi sunması bizim başarımızda son derece önemlidir. Halkımızla işbirliği halinde bugün e, Kırklareli e, ülkemizin e, huzur ve güven açısından tekrar söylüyorum en önde gelen şehirler arasındadır. Dönemde e, özellikle e, şehrimizde e, yabancı e, yasa dışı göçle mücadele çerçevesinde çok önemli e, tedbirler almış bulunmaktayız. Şimdi sizlere e, yürüttüğümüz faaliyetlerle ilgili olarak e, bilgi vermek istiyorum. iki bin yirmi üç yılında e, ilimiz genelinde yirmi altı bin üç yüz yetmiş üç adet e, düzensiz göçmen yakalanmıştır. E, bunun için e, jandarma, emniyet ve e, sahil güvenlik e, personelimize e, çok teşekkür ediyorum. Bir defa şehrimizin ana yolları dahil olmak üzere altmış üç noktasında kontrol noktası e, oluşturulmuştur ve adeta Kırklareli e, Bulgaristan sınırı boyunca e, yüz yetmiş dokuz kilometre sınırımız olan e, şehrimizin e, sınıra giden tüm yollarında e, kontrol e, mekanizmaları kurulmuş ve şehrimiz yasa dışı göçün transit olarak kullanılabileceği şehir olmaktan çıkarılmıştır. yedi gün yirmi dört saat görev yapan e, ve şehrimizin e, huzur ve güvenine katkıda bulunan e, diğer illerden de geçici görevlendirmeyle gelmiş olan personele hasreten e, tekrar teşekkür ediyorum. Bir defa e, bu yıl içerisinde bir de e, sınırda e, sınır güvenliğini arttırmak için yüz yetmiş dokuz kilometrelik yol yapımı ile ilgili olarak çalışmalarımız sürmektedir. Bu yolun kırk kilometresi e, bugün itibariyle tamamlanmıştır. E, iki bin yirmi dört yılı içerisinde e, yolda çalışmalarımız devam edecek. E, Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda e, sınır güvenliğini sağlamak için yol yapma çalışmalarımız devam edecektir. iki bin yirmi bir yılında iki bin yedi yüz elli yedi, iki bin yirmi iki yılında dokuz bin beş yüz doksan altı olan yakaladığımız düzensiz göçmen, tekrar ediyorum, iki bin yirmi bir yılında iki bin yedi yüz, iki bin yirmi iki yılında dokuz bin beş yüz, iki bin yirmi üç yılında yirmi altı bin üç yüz yetmiş üç adet yasa dışı göçmen, e, yakalanmıştır. üç yüz on yedi jandarma tarafından üç yüz on yedi araca işlem yapılmıştır.
iki yüz doksan beş adet operasyon yapılmıştır. üç yüz seksen beş organizatör gözaltına alınmıştır. Bu göçmenlerin e, önlenmesi konusunda or-, organizatörlerle mücadele çok önem arz etmektedir. üç yüz seksen beş organizatör gözaltına alınmıştır. Bunlardan yüz yirmi dört adedi adli, adliye tarafından tutuklanmıştır. yirmi dokuz organizatöre adli kontrol kararı verilmiş, e, ve, e, yedi bin üç yüz otuz sekiz düzensiz göçmen sınır dışı edilmiştir. Bugün Trakya yasa dışı göçmenin barınabileceği alan olmaktan çıkarılmıştır. Otobanda da kontrol yapıyoruz. Sadece, e, şehrimize ait yollarda değil, otobanda da zaman zaman yasa dışı göçün önlenmesi için, e, kontrollerimiz devam etmektedir. Bu araçlardan müsaade ettiğimiz araçlar var. Ee, az önce de dört aracın müsaaderesine, e, karar verildi. Bu araçların resimlerini, e, göstermek istiyorum sizlere. Bu, e, yasa dışı göçle mücadelenin ne kadar zor olduğunu hasreten resimlerden, e, sizinle resimlerle size verdiğimiz basın bildirgesinde, e, paylaştık. Bugün, e, emniyet ve asayiş birimlerimizin, jandarmamızın, sahil güvenlik komutanlığımızın, emniyet müdürlüğümüzün almış olduğu, yollarda almış olduğu tedbirlerde, e, ben halkımızdan da birazcık sabretmesini istiyorum. E, o kadar kontrol noktası kurduk ki, e, artık, e, vatandaşlarımız da, e, sürekli kontrole tabi tutuluyor. Ama vatandaşlarımızın şunu bilmesini istiyorum. Bu kontrolleri ne için yapıyoruz? Bir defa hasta nakil ambulansıyla göçmen kaçakçılığı yapan kişiyi yakaladık. Kamu araçlarıyla göçmen kaçakçılığı yapan araçları yakaladık. Kamu, e, araçlarının, yani kamuda kiralık olarak çalışan, üzerinde sticker olan, üzerinde o kamuya hizmet ettiği, e, ne dair işaretler olan araçlarla göçmen kaçakçılığı yapıldığını, e, gördük ve yakaladık. Öncelikli ışığı olan araç yakaladık. E, ve hatta, e, V I P çalışan motosiklet yakaladık. Bir motosiklet sürücüsü, e, bir tane yasa dışı göçmeni geçirebilmek için motosikletle, e, yasa dışı göçmeni sınıra götürürken onu yakaladık. E, personelimiz, e, yedi gün yirmi dört saat az önce de söylediğim gibi, e, bu konuda çalışmaya, e, devam ediyor ve, e, hem yasa dışı göçmenleri hem de organizatörlerine bu konuda kararlı olduğumuzu burada tekrar bir kez daha bildirmek istiyorum.